Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Yılın en iyi yıldız aktörü Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'na verildi. Evet arkadaşlar, bu ödüllerin en iyisi Halil İbrahim Ceyhan'a verildi. Seyhan'a ise biraz limitli ve sonuna kadar hak ediyorlar. Günlük dizi çekiyorlar ve günlük dizi limitini çok çok yani güzel bir şekilde beceriyorlar. Reytinglerde çok güzel zirveye taşıyor dizini. Emanet dizisi herkesin günlük dizi olarak reytingde ve izlediği bir dizi. Ben de sizler için bu haberi paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizler de eğer beğendinizse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik ise hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler.